Selam millet. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz bakalım? Haftanın ilk günü. İlk sürüş. Ciddi bir sürüş. Bir hayalim vardı uzun süredir. Kıran Köyü'ne tırmanmak. Saat şu an 12'yi çeyrek geçiyor. Biraz geç ama gene gidip deneyesim var. Önce Gökova'ya, oradan Akyaka'ya doğru, oradan Kıran yoluna. Daha önce önünden 3-5 kere geçtim ama hiç çıkmadım. Bu sefer, daha doğrusu hiç girmedim bu sefer. Girmekle kalmayıp tamamını tırmanmayı düşünüyorum. Eğer olursa, yapabilirsem Kıran'dan çıkıp Sarnıç'tan inmek var aklımda. Bakalım, tur biraz uzayacak orada ama her halükarda dönüşüm akşama kalacak. İşin kötü tarafı o. Deneyeceğiz bakalım. Yanımda yeterli gıda var. Kıyafet var. Hava da güzel. Şu an dereceyi göremiyorum ama en az 25 derece. Deneyelim bakalım. Cem'in dediği gibi yoldan görüşürüz. <laughs> Şu lensi sileyim diye ya, hohlayayım. Bakayım. Lens şimdi daha güzel çekiyor. <laughs> Stadyuma geldik bu arada. Bu benim hiç kullandığım bir yol değil ama kameraya konuşması rahat olsun diye buraya girdim. Bakalım bakalım. Yolumuza devam edelim. Hoş, daha yeni başladık. Çok tırmanış var, çok. <laughs> Öyle böyle değil. <laughs> Bu yolu sevdim bu arada ha. İncinin yanından pişt, hemen kaynıyorsun. Güzel. Nice. Very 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 nice. Bakayım. Aha, kırmızı yandı. Aha. Önce Gökbel yokuşu. Ortalama 1,5 saate Gökova'ya varabilirim. Sonra Akyaka'ya doğru. Bakalım nasıl olacak. Keyifli olacak orası kesin. Bize mi yandı? Ben görmedim, anlamadım. O geçince ben de geçtim. Bize yanmış.
Bu arada dün bisikleti bir güzel yıkadım. Zincir, ruble, bisiklet. Sonra itinayla yağladım. <laughs> Sonra bir baktım. Ön disk balataya sürtüyor. Uğraş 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 düzeltemedim. Sabah Velomaris'e götürdüm dedim. Ben götürene kadar öğlen oldu. Ben gittiğimde de başka bir müşterinin işi vardı. Bayağı bir bekledim. Tövbe estağfurullah. Sonra Bahadır sağ olsun diski biraz düzeltti. Kaliperden de ayar yaptı. O sayede sürtmenin önüne geçtik. İlk yokuş. Yokuşla ısınıyoruz. Hedef ve hayal büyük. Gerçekleştirmek için adım atmak lazım. Eğim %7. Dediğim gibi hava 25 derece. Allah Allah. He. Vites büyükmüş. Müzik açayım bari. Müzik de iyi çıkar. İyi gider yani yokuş. Akar gider. Eski şarkılardan ha.
Hiç uçup kaçmaya gerek yok. Yol uzun. 100 kilometrenin üstünde yolum var. 2000'in üzerinde tırmanışım var. Sürüş öncesi ve sonrası, özellikle kıran öncesi ve sonrası yüz ifademi merak ediyorum. <coughs> Sürüş öncesi ne kadar mutlu ve diri göründüğümü anlamak için <laughs> biraz çekelim. Bu arada Şakir garip garip işler yapıyor. Yarış hazırlığı mı yapıyor anlamadım. İntervaller. Onlar bunlar. Performans sürüşleri. Adam yapıyor bir şeyler. Kendimi mental olarak bu sürüşe iyi hazırladım. <laughs> Bir yıl aşkın bir hazırlık sürecim geçti. Havalar soğumadan bu sürüşü yapmayı istiyordum. Planlıyordum. Bir türlü sabahları çıkamıyordum. Baktım hala sabahları uyansam da sürüşe çıkamıyorum. Bahaneye yer yok. Gerekirse Marmaris'e akşam girilecek. Ama Allah izin verirse o kıran tırmanılacak. Sonuçta o kadar heves ettik. Hayal ettik. Bir gerçekleştirmeyi deneyelim. Sarnıç kısmı ne kadar olur bilmiyorum ama krandan çıkıp krandan da inebilirim yani. İnişe teknik diyorlar fakat bakalım. Bahadır'cığım sağ olsun. Ön diskimi düzeltti. Kaliper ayarını da ufaktan yaptı. Beni yola hazırladı. Bisiklet zaten yıkandı, yağlandı.
Şartlar olumlu. Bu olumlu şartlar altında sürüş yapabiliriz. Müziğimizi geri açalım. Şapkamı da aldım. Yokuşlarda terlersem gözlük camıma değil şapkama takılacak terler. <laughs> Evet. Yani ümidim o yönde. Bakalım. Büyük oynuyoruz ya. Dönüşte talaş olmayayım, başka hiçbir şey istemiyorum. Ve açıkçası en çok onu merak ediyorum. Dönüşteki durumum ne olacak? Güç. Dirayet. Mesela şu an %4 çerez gibi. En yumuşak viteste. Hiç zorlanmadan. 95 kadansla ısınmak babında yavaş yavaş çıkıyorum. Şöyle. Rüzgara bak, rüzgara.
Ya. Vay be, göğsümü açtım. 25 derece. Güneş iyi ısıtıyor. İyi ısınıyorum, hissediyorum. Yeppa yeppa yeppa. Kadans çok tatlı ya, 90. Yokuş tabi. %6 hiçbir şey. Sürüşte yeni başlamış. Bacaklar dri. Bu arada dünü boş geçtim. Dün sürüş yapmak yerine uyumayı tercih ettim. İş sonrası. 4 saat uyudum, miskinlik yaptım. Sonra uyandım. Bir 2-3 saat bisikleti temizledim. Sonra 4,5 saat uyudum.
Sabah 8 suları uyandım. Yola çıkana kadar 11-11.30. Velomaris'te en az yarım saat 40 dakika bekledim. Kıran yollarına düşeli. Yani kendimi yola çıkmaya hazır hale getireli. 12.15'i buldu. 12.15 sürüşümün başlangıç saati. Velomaris Tolga'nın hafta başı güzel müşterisi vardı. Adam bayağı bir masraf yaptı. Radyodaki şarkılar cacık ya.
Kadansım 85'e düştü. Fark ettim, 90'a taşıdım. Selamünaleyküm. Bana mı çaldı? Arkasındaki adama mı çaldı kornayı? Kadansa bak, 105. Bağırıyor burada bisiklet. Bir vitese geç diyor. Geç olmaz diyor. Allah için geç diyor. İstikrarımı bozmuyorum. En yumuşak vitesle çıkmaya devam. <coughs> Hamur gibi bacaklarla çıkıyorum.
Şaka maka bu Gökbel yokuşunun ortalamasını bir 89-90 kadans yapmışımdır herhalde şu an. Daha önce hiç bu kadar kadanslı çıkmamıştım. Tek vites sabit. Yokuş bitiyor. Sonra iniş. Sonra biraz düz. Sonra biraz tırmanış. Sonra az daha iniş. Sonra Gökova kavşağı. Bak ya. Bak ya. Şerefsizler. Haysiyetsizler. Soda şişesi atmışlar. Bira şişesi atıyorlar. Emniyet şeridinde şişe kırıyorlar. Karaktersizler. Hava fena. İçimden Sakar'ı da çıkmak geliyor ama Sakar'ı çıkarsam Kıran'dan vazgeçmek zorunda kalırım. Ama o yüzden bir hayalin peşinde Kıran yokuşuna doğru, Kıran köyünün zirvesine doğru yolculuğumuz yavaş yavaş da olsa devam ediyor. <laughs> Acaba buna İngilizce altyazı girer mi YouTube? Ne zaman YouTube benim videolara dublaj attı, o zaman tamam bu iş. Çıtırdan terledim. Çıtırdan ama. O da hava sıcaklığında. Çok efor sarf ettiğimden değil yani. Yokuş bitince reflektör yeleğimi giyeceğim. Rüzgarlık niyetine. Neredeyse yokuş bitti bu arada. İnatla birinci vitesten kopmuyorum. İstikrar abidesi olarak çıkmaya devam ediyorum.
Evet. Bir tane hurma yerim şimdi. Şoför dayım bakıyor. Ne yapıyor bu diyor. Tırmanmaya gidiyoruz şoför dayı. Kendimize meydan okuyoruz. L'Étape Türkiye <laughs> 2026 yılında Kıran'a doğru götürecekmiş bisikletçileri. Ona hazırlık. <laughs> Agesa. Reklam şöleni başladı. İnin. 245 metre topladım bile. 6 kilometrede. Kaldı 1750 metre. <laughs> Burada artık vites atmam lazım. Pedal boşa dönüyor. Çünkü düze geldim. Birazdan da yokuşa ineceğim. Bak ya, tövbe estağfurullah. Orada da bira şişesi kırmış şerefsizler. Haysiyetsizler. İmci dayım durmuş. Sıkıntı yok inşallah. Aslında depoyu da boşaltsam iyi olacak ama burada boşaltmayayım ya. Burası çok.